Kripto varlıkları konuşurken son iki üç haftadır ciddi düşüşler, E T F'ler üzerinden çıkışlar demiştik. Önemli başlıklar var. Karar öncesinde doksan bin doların üzerine dün gelen fiyatlamaları e, takip ettik. Bir de e, stratejiden e, Bitcoin alımı gerçekleşti. Üstelik e, kripto varlıkları yüzde elliden fazla olan şirketler M S C I'den acaba çıkarılacak mı derken, yani bunun tam inadına strateji bir Bitcoin hamlesi de yapmış gibi gözüküyor. Ne dersiniz? Ne fiyatlayacak bundan sonra, ne göreceğiz kripto varlıklar üzerinde?
Öncelikle yarınki e, F E D faiz kararı tabii ki çok önemli ancak e, tahmin ediyorum ki kripto piyasası bunu daha öncesinde fiyatladı ve rakamlar doksan dört bin doların e, üzerine çıkan bir e, geçtiğimiz hafta performans sergilemiş oldu. Dün doksan bir bin civarındaydı. Bugün ise doksan bin dolar psikolojik sınırında seyrediyor. seksen dokuz bin dokuz yüzler civarında e, doksan binin üzerine e, geçip geçmeyeceğini şu anda bekler durumdayız. E, bu piyasanın e, ciddi anlamda e, erimesiyle biliyorsunuz sonuçlanmıştı. Yani, e, ciddi anlamda iki nokta sekiz iki nokta yedi trilyon dolara kadar düşmüşken oradan birazcık daha toparlanarak şu anda üç nokta bir trilyon, üç nokta sıfır yedi trilyon dolar civarında bir e, rakama oturmuş durumda. E, tabii ki burada başı çeken her zaman olduğu gibi Bitcoin. Bitcoin'in e, bu sürecin içerisinde geçtiğimiz haftadan bu yana yüzde üç buçukluk bir yükselişini görüyoruz. Ama bu yükseliş tabii ki e, bir haftalık ama onun e, içerisinde de dediğim gibi doksan dört bin doların üzerine kadar çıkmıştı. Sonrasında Ethereum birazcık daha performansı yüksek olarak yüzde on birlik bir haftalık bir yükselişle karşımıza çıkmış e, görünüyor. Şu anda üç bin yüz dolar civarında e, rakamlarda seyrediyor e, durumda. Burada e, piyasaların tabii ki en çok beklediği altcoin tarafındaki yatırımcının e, en çok merak ettiği taraf e, burada nasıl bir e, süreç izlenecek? Acaba biz ayı piyasasına girdik mi yoksa iki bin yirmi altıya mı aktardık bütün e, beklentilerimizi? E, bu sürecin içerisinde de e, tabii ki birçok haber e, kaynağından gelen haberler olumlu ya da olumsuz yansır pozisyonda ama en önemli hep konuştuğumuz metriklerden bir tanesi olan Bitcoin'in dominansı. Şu anda Bitcoin dominansı yüzde elli dokuz buçuklardan yaklaşık yüzde elli sekiz nokta ikilere kadar inmiş durumda. Burada onun altcoin'lere e, geçişini görüyoruz. Yaklaşık yüzde yirmi dokuz buçuk civarında bir altcoin dominansı varken de Ethereum tarafında da yüzde on iki civarında, yüzde on bir buçuk on iki civarında da bir dominans görüyor durumdayız. E, korku ve e, açgözlülük endeksinden de bahsedecek olursak o da yüzde altılara, özür dilerim, altı puana kadar düşmüşken e, yirmi yedi puana kadar çıkmış durumda şu an için. E, tabii burada hep e, söylüyoruz, kripto E T F'leri ve fonları çok belirleyici hale gelmeye başladı piyasa e, dinamikleri içerisinde ve geçtiğimiz hafta E T F'lerden e, önceki haftaya göre birazcık daha ılımlı bir hava esti. Bir önceki hafta yaklaşık iki milyar dolarlık bir çıkış varken e, geçtiğimiz hafta yüz elli milyon dolarlık bir çıkış görmüş olduk. E, Pazartesi ise dün ise yaklaşık yetmiş bir milyon dolarlık bir çıkışı tekrar görmüş olduk E T F tarafında. Burada e, kırılıma da baktığımız zaman seksen üç milyon dolarlık bir e, Bitcoin çıkışı varken E T F'lerde yaklaşık on iki milyon dolarlık bir Ethereum girişi de bunu kompanse etmeye çalışıyor. Böylece eksi yetmiş bir milyon dolar civarında bir e, çıkış görmüş oluyoruz. E T F piyasası içerisinde fonlara baktığımız zaman sevgili Gözde Hanım, orada da e, yükselişin birazcık daha para girişinin arttığını e, görür haldeyiz. Geçtiğimiz bir önceki hafta e, yaklaşık bir milyar dolar civarında bir e, rakam girmişti içeriye. Geçtiğimiz hafta ise Bitcoin'de e, üç yüz seksen iki milyon dolar, Ethereum'da otuz dokuz milyon dolarlık bir giriş görüyoruz. E, Solana'da üç milyon dolar ama esas e, orayı da domine eden e, X R P oldu. iki yüz kırk dört milyon dolar e, fon girişi ile diyebiliriz. E, tabii e, birkaç haftadır fazla kripto varlık ekosistemine ait e, haberler e, yok diyoruz ama geçtiğimiz hafta bayağı bir haber oldu. Onları da şöyle maddeler halinde sayacak olursak hem bu e, toparlanmanın nedenini birazcık anlayabiliriz. Hem sene sonu geldiğinde oradaki kripto varlık ekosisteminin hangi pozisyonda olduğunu belki birazcık daha e, ayakları yere basar halde e, düşünebilir ya da ona göre e, önümüzü planlayabiliriz diyebiliriz. bir Aralık'ta e, bilanço küçültmesi sona ermişti. Artık iki bin yirmi altıda Q E'ye girilmesi bekleniyor. Biliyorsunuz yavaş yavaş o sıcak paranın gelmesi, para basılması süreci e, gerçekleşir hale gelmeye başlayacak genişleme açısından. Ardından e, trilyon dolarları yöneten e, BlackRock'ın ardından Vanguard'da, e, bu fon yönetim firması Vanguard'da e, ciddi anlamda Bitcoin ve Ethereum tarafında algısını pozitife dönüştürmüş durumda. Oradaki negatif etkiyi birazcık artı değerle e, destekler hale gelmeye başladı. E, ardından sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, İngiltere'de de daha öncesinde negatif bir duruş sergileyen hükümet bu tarafta kripto paraları artık e, hisse, gayrimenkul ya da maddi varlık gibi değerlendirerek yasal mülk ilan etti. Bu da ciddi anlamda e, İngiltere'de e, haber değeri olan bir e, gündem e, yarattı. Ardından gene Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüğümüz zaman Bank of America e, müşterilerine e, portföylerinde yüzde dört civarında kripto tutmayı önerir hale gelmeye başladı. Biliyorsunuz eskiden geçmiş dönemlerde bunları duymak belki şaka gibiydi ama şu an için e, ciddi anlamda haber bültenlerinde yer alacak, e, haber değeri taşıyan konular haline gelmeye başladı. E, tabii S E C'nin e, burada hep duruşundan bahsediyoruz. Özellikle E, Scott Bessent e, bu sürecin içerisinde ve Paul Atkins biliyorsunuz Trump'ın bütün süreçlerini destekler haldeler. Buna bir artı yenisi daha eklenecek biliyorsunuz Mayıs ayında Jerome Powell'ın Fed Başkanı'nın görev süresi sona erdiğinde e, artık isim belli gibi, e, net olarak tayin edilmiş olmasa da Kevin Hassett ismini çok fazla ön planda görür haldeyiz. Orada da bu e, faiz indirimlerinin iki bin yirmi altıda da e, daha fazla e, olacağını görür pozisyonda olacağız. S E C tarafında ise orada da yüksek kaldırışlı, kaldıraçlı E T F başvurularının e, durdurulduğunu gözlemledik. Bu da piyasanın genel e, akışı için olumlu bir hava sergiliyor durumda bize. Rusya'ya gidecek olursak Rusya tarafında da e, Merkez Bankası e, Maliye Bakanlığı ile düzenlemelerin daha e, ılımlı bir şekilde, daha e, yavaş e, olmadan hızlı bir şekilde ilerlemesi konusunda <clears throat> sert bir tedbir alınmasındansa daha yumuşak bir geçiş sağlanması konusunda e, buradaki e, süreçlerini devam ettiriyor pozisyonda. Japonya tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi. Biliyorsunuz başbakan değişikliğinden sonra orada da e, ciddi anlamda faiz arttırım süreciyle ilgili bir gündem olmuştu geçtiğimiz hafta. O da kripto kazançlarını e, vergiyi yüzde kırk civarına yüzde yirmiye düşürebilme üzerine çeşitli e, sabit bu vergi sürecinde konuşur hale gelmeye başladı. Tabii e, burada gene o faiz arttırımlarının devam edip etmeyeceği de e, nasıl yarın F E D ka- kararını bekleyeceğiz faiz tarafında. Orada da on dokuz Aralık'taki e, Japonya Merkez Bankası'nın arttıracağı e, tutarlar e, gündeme geliyor halde olacak e, kripto varlık ekosisteminin e, Asya tarafındaki süreçleri için. E, başta da belirtmiş olduğunuz gibi e, tabii e, geçtiğimiz hafta bir e, blok zincir etkinliğinde e, e, strateji firmasının sahibi Michael Saylor ciddi anlamda e, kendini savundu ve strateji firmasının bu M S I endekslerin, M S C I endekslerinden çıkarılmasının e, şirket tarafında çok fazla bir hasar e, oluşturmayacağını ve bu süreçte esas klasik e, konvansiyonel e, para tutuşlarını, bilançonun içerisinde kripto varlık tutuşlarının esasında bir paradigma değişimi olduğunu, bunun konvansiyonel e, diğer firmalarla karıştırılmaması gerektiğini söyledi. Bunun da nedeni ne? E, bunun da nedeni on Ekim'de e, M S C I endekslerindeki e, şirketlerin bilançolarında yüzde elliden fazla kripto varlık tutuyorlar ise eğer bunların tekrar değerlendirilmesi ve bunların fon tarafına geçirilmesi gündeme gelmişti. Sonrasında bu haberin üstü kapanmış, çok fazla e, önemsenmemişti ama J P Morgan yaklaşık e, yirmi Kasım civarında e, Kasım'ın sonlarına doğru bunu tekrar pişirerek e, herkesin önüne koyduğunda ciddi anlamda orada J P Morgan'la e, strateji firması arasında e, tabii ki Michael Saylor başta olmak üzere bir e, söz düellosuna girilmiş pozisyonda e, kalınmış oldu. Bunun haricinde belki e, önemli konulardan bir tanesi Tether e, firması, biliyorsunuz e, stable coinlerin en e, büyüğü olan U S D C'yi, U S D T'yi elinde tutuyor ve e, piyasa değeri yaklaşık yüz seksen beş trilyon dolar, e, milyar dolar düzeltiyorum.
Evet.
Bu süreçte ondan sonra gelen Amerika Birleşik Devletleri'nin stable coin'i olan U S D C ise yaklaşık yüz milyar daha düşük değerde, yetmiş beş seksen milyar dolar civarında bir piyasa değerine sahip. Burada da e, nasıl e, J P Morgan'la Tether firması, e, özür dilerim, strateji firması birbirleriyle laf dalaşına girdiyse burada da Standard and Poor's'la, yani S and P ile e, Tether tarafında bir atışma oldu.
Evet.
E, S and P Tether'in e, de, değerlendirmesinde zayıf not verdi ve bu da Paolo Ardoino, e, Tether'in e, C E O'su, e, onu e, topa soktu ve o sürecin içerisinde de e, ciddi anlamda e, Tether'in yaptıklarını anlatma ihtiyacı hissetti. Arkasının dayanaklarının sağlam olduğunu e, ifade etmeye çalıştı. Tabii bu e, sadece U S D T için değil, Amerika Birleşik Devletleri için e, oradaki düzenlemeler doğrultusunda U S A T, yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nin kısaltması U S A ve sonunda da Tether'in T'sini koyarak U S A T adında yeni bir kripto varlık Amerika Birleşik Devletleri'ne sunacak hale geliyorlar ve ardından da e, tabii ki ciddi anlamda bir altın süreci olmaya başladı.
Evet.
X A U biliyorsunuz altının simgesi ve sonuna T'yi koyarak X A U T olarak bir e, yeni stabil, e, bu sefer dolara değil altına e, çapalanmış bir e, stabil coin çıkartma süreci içerisinde zaten vardı ama daha fazla e, günceller hale geldi.
Evet.
Burada da rakam verecek olursak Amerika Birleşik Devletleri'nde e, sekiz bin ton, e, Almanya'da üç bin üç yüz elli ton, e, Türkiye'de altı yüz kırk bir altı yüz kırk bir ton varken e, burada Tether yüz on altı ton altınla birlikte de sürecin içerisine girmiş oldu diyelim. E, bu şekilde konvansiyonel finans dünyasıyla da e, kripto varlık şirketleri e, birbirleriyle atışır haldeler ama sonunda e, sene sonunu yavaş yavaş buluyor halde olacağız. Bakalım gelecek haftalarda ne konuşacağız sevgili Gözde.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.